Evet arkadaşlar, bugün Dubai'de ikinci günümüz. İkinci günümüzde lüks araç satış mağazasına geldik. Yani efsane arabalar var tabii ki. Hiç görmediğiniz, belki de trafikte göremeyeceğiniz arabalar. Porsche'lar dizilmiş, Bugatti'ler dizilmiş. V16 motor var. Burada da bir Lamborghini var. Bu ne? Bugatti, Bugatti. Şöyle efsaneler var. Şampiyonlar Ligi gibi. Bu zaten ayrı bir efsane. Uçaklara bakar mısınız? 22 inç diyorlar. 21 inç. Emin kardeşim, bu video senin için. Sen istiyorsun diye böyle özel videolar çekiyorum. Ama merakım da var yani. Ama yaklaşamıyoruz, yaklaştırmıyorlar. Bu bölge özel, daha özel herhalde sanırım marka. Ela da orada mı? <laughs> Ela, kuşu, Alperen. Burada da bir tane bir şey var. Alperen gel, video çekiyoruz, gel oğlum. Şunu da örtmüşler, göremiyoruz. Ferrari. Burada Ferrari. Burada değişik arabalar var. Burada Ferrari. Porsche'lar. Burada daha ağır arabalar var, bakalım bu babaların bindiği arabalar. Mercedesler var, Brabus. Bu da Maybach. Bu da Rolls Royce. Bu da Rolls Royce. Gel bir de. Burada da Rolls Royce'lar.